Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya müfettahatel ebbab, iftah lena hayral bab. Ya Razzak ve ente hayrul razikin. Verzukna hayrat dünya vel ahire. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ya Mu'in, inayetine inandık. Ellerimizi açtık. Rızkımızı vereceğin inancıyla ilçemizde yeni bir iş yeri açıyoruz ya Rabbi. Açılan şu iş yerine ilçemiz için, halkımız için hayırlı eyle, mübarek eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu yeni açtığımız iş yerimizi her türlü kazadan, beladan, musibetten, yangın afetinden, deprem afetinden, hırsızlar tarafından soyulmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu iş yerinde çalışan kardeşlerimizin gayretini artır. Kazançlarını bereketli ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bütün hastalıklardan, özellikle şu anda yaşadığımız ülkemizde yaşanan, dünyada yaşanan Covid-19 hastalığından bizleri, sevdiklerimizi, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evimizde, iş yerimizde huzurumuzu, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve livalideyna ve lil müminine yevme yekûmul hisab birahmetike ya erhamer rahimin. Ya qadiyel hacat ve ya mücibed davat istecib duana birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allah bereketli, hayırlı kazançlar nasip eylesin. Emeğinizden dolayı da teşekkür ediyorum. İlçemize güzel böyle bir güzel bir yer kazandırdığınız için hem şahsım adına size ve diğer arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin.